Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Neredesin? Bir saniye.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz X Kral'la birlikte. Arkadaşlar az önce diskin alanı doldu. Şimdi öbür disk, diski taktım. Öyle devam ediyoruz. Bunu da değiştireceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar disk osurdu. Onun ben ana.
Ya arkadaşlar mesela ben bilgisayarı en son aldığımda iki yüz ellilik vardı. Şimdi bir tane beş yüz gigabaytlık var da bu buna olur mu olmaz mı o kadarını çok bilmediğim için.
Habibi vur.
Abi bu nasıl bir merdiven acı ya?
En son aldığımız bu. otuz bir yıl geçmiş.
Hayır. Huu.
İlk o kadar hızlı çıktın ki.
Ben boşuna demiyorum ki.
Ama öyle çıktın ki abi.
Ben boşuna demiyorum ki.
Ben çıktım.
Tamam bekle beni yukarıda. Ay.
Bekliyorum.
Birisi de bu yokuştan çıkarken düşmüş. Ben de bir su içeyim aynen.
Oğlum benim suyum bitti şu an.
Benim yetmiş, altmış, ellide bıraktım.
Uf, çok pis kar ilerletiyor bize. Arkadaşlar soğuk hava dalgasına yakalandık. bin dört yüz metrede. Çok kötü şu an durumumuz.
Şu an dağın en tepesinde olmamız gerekiyor.
Abi bin dört yüz metre arkadaşlar. Oyunu bitirelim artık.
üç dağ var oğlum. üç dağ. üç dağı da bitirmemiz lazım. Arkadaşlar <laughs> arada bir şarkı bir şeyler çalıyor.
Şarkı da çalıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim burada da arkadaşlar soundpad'im var. Arkadaşlar oradan soundpad'i indireceksiniz arkadaşlar. Yapalım diyen olursa ve Vizon Dağı'na ulaştık, evet. Devam. Devam. Şimdi diğer kamp alanına gitmemiz lazım.
En son Soundpad'le alakalı bir şey anlatıyordum.
Bence bitirene kadar gidelim ya. Değil mi X Kral?
Çok uzun olur.
Bence de bitirene kadar gidelim.
Canlı yayın açsaydık o zaman.
Ya bir şey olmaz ya. Video uzasın. Kontrol noktasında can doldurmam lazım.
Çok uzun olmuyor mu ya?
Oğlum burada biri düşmüş.
Biri geber mi? Ha bak Burak hayır.
Ay bizim
Nasıl çıkacağız?
kenardan. <laughs> Abi zıplayarak gideceğiz.
Arkadaşlar.
Bak full zıpla.
Ben bu buzlu merdiveni nasıl buluyorum?
Zıpla, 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 zıpla. Oğlum ben zannettim çok küçük bir yerde var. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Canımız çok alır, çok az kalırsa Kerem canımız çok az, o X Kral canımız çok az kalırsa <clears throat>
Ben vallahi bostana girdim.
Şey yapacağım.
Anan var ya o ana.
Ee, havai fişek fırlatacağım.
Benim canım kırk altı.
Ya nerede havai fişek? Oğlum artık çık gel şuraya. Zıplaya zıplaya gelsene. Zıplamayı basılı tut.
Yarım saattir düşüp duruyorum.
Zıplamayı basılı tut. Düz ilerle. Git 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 git. Hadi hadi.
Zaten öyle yap.
Ya abi. Ben gönderiyorum yardım. Bize yardım edin.
Arkadaşlar spastik olduğum için.
Bize yardım gönderin.
Çıkıyorum geliyorum dur.
<coughs>
Yapamazsam tamam. Ah be.
Oh yaptın ya. Oğlum diğer kamp alanı nerede ya?
Bence bitirmeyelim.
Bence bitirene kadar oynayalım. Zaten çok zor bir modda değiliz.
Çok uzun olur.
Çok zor bir modda değiliz. Uhu. Ya arkadaşlar bu bildirimleri ikide bir çıkartıyor. Yemin ediyorum bütün her şeyi sileceğim video yaparken ya. Biz onlar video çekerken rahatsız etmiyoruz.
Arkadaşlar emek veriyorum. Evet.
Adamlar bizi rahatsız ediyorlar bak. Terbiyesiz işte.
Arkadaşlar bu arada onların kanalına abone olmayın.
Yani benim yanımda
Şuradan şuradan gel.
benim yanımda olan arkadaşım X X kral mesela. üç X mesela kral yüz elli üç adamın ismi rahat mesela. Oo. Kerem yavaş.
Benim canım niye gidiyor? on üç canım kaldı.
Şimdi biz aşağı neden inip de bir yukarıya çıkıyoruz anlamadım ki.
Canım vardı benim on üç.
Benim kırk beş. Artık şu kampa ulaşsak çok güzel olacak.
yirmi saat oldu da.
Dağa çıktık, inene kadar on tane daha geldik.
Bir de inişleri çıkışları var.
Sakince iniyoruz. Şimdi geldik şurada bak mesela buraya tuzak. Zıpladın geçtin. Tuzak var orada. Düştüm dersen yemin ederim. Aa, kral. Canın gitti mi bari?
Az önce düştüm de.
Canın gitti mi bari? Abi ipin üstünden mi yürüyeceğiz?
Yok.
Ben mi yanlış gördüm?
İpinizin üstünden yürüyeceğiz. Evet, ipin üstünden yürüyeceğiz.
Ahmet. E, ofa basalım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Burada yol yapmışlar. Gidip oradan.
Sağlığım yedi benim he.
Oğlum. Mouse'u düz tuttum. Hayır.
Ve öldüm arkadaşlar.
Ya nasıl ölebiliyorsun ya?
En baştan başladım.
Neyse o zaman ben ilerleyebildiğim yere kadar ilerleyeyim, seninle gel oradan.
Arkadaşlar ben yokum. Arada konuşacağım ama arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben de arkadaşlar bu arada ben de düşerse, evet ben de düştüm. Baştan alalım.
Xlord.
Efendim. Efendim.
Ha, geldin mi? Niye öldün?
Oğlum en son değil, ikinci kamptayız.
Sen de mi öldün?
Oğlum en sonda değiliz, ikinci kamptayız. Tamam gel.
Tamam da oğlum nasıl başlayacak burada?
Gel şuradan eşyalarımızı.
Kafayı mı yedin? Oğlum olmaz.
Dağın en aşağısı ya, devam edelim. Bir şey olmaz, bize deli diyorlar sonra. Şimdi
Allah'ım ya Rabbim, çıldırtacak bu çocuk beni, bak vururum kendimi.
havai fişeği al, havai fişeği al. Havai fişeği al. Fişek fişek.
Arkadaşlar Aras kend ay Aras diyorum yine spastik gibi.
Gel şuradan su şişeni doldur.
Ee, Xlord kendisi devam ediyor. Ben
Oradan atlarım üstüne remesleri.
bir tık oğlum ikinci kamptayız.
Tamam zaten biz ikinci kattan şuradan burayı uçtuk.
Biz üçteydik.
Hayır oğlum. Ya zaten ikinci kattan şuradan şuraya doğru gittik ya, ben sana dedim havai fişek aldık. Hatta videoda gösteririm sana.
Ya çok var ya.
Şuradan suyunu doldur.
Çok var oğlum. Çok var.
Suyunu doldur. Suyunu doldur. Suyunu doldur. Ya gidelim, kaç dakika olmuş?
Çok var. Canlı yayın açsaydık.
<laughs> Tamam canlı yayın da açarız. Bağırma. Neyse o zaman hadi gel bitirek o zaman ya. Gel yanıma. Yanıma gel bitirelim onu.
Canlı yayın açsaydık yirmi sekiz saattir. Bir dakika arkadaşlar, dönerek bitiriyoruz videoyu.
Tamam canlı yayın. Gel yanıma gelsene. Tövbe yarabbim. Yanıma gel. Evet arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Antarktika'da seyahat oyununu oynadık. Arkadaşlar sizin de videoyu beğenip like atmanız gerekiyor. Tabii ki biz bunları oynadık. Boşuna oynamadık değil mi arkadaşlar? Neyse son olarak enerji çubuğumuzu yiyelim.
Evet arkadaşlar, otuz bir bin like bekliyorum.
Ve fırlatalım.
Arkadaşlar otuz bir bin like bekliyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle döne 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 bitirelim arkadaşlar.
Fişekleri yaktık arkadaşlar.
Seviliyorsunuz. Görüşürüz.